O da yapıyor herhalde 3 lira yapıyor. <laughs> 3 liraya şimdi 150 kilometre yol gideceğim. Daha güzel. Ve çok geniş. Saat. Saat da maşallah yani.
Yallah şoför, namekliysen, yüreğime gam ekliysen, hiç Allah'tan korkmuyorsan, beni yolda bırakırsan, hiç Allah'tan korkmuyorsan, beni yolda bırakırsan. Yallah şoför.
Arkadaşlar takside çok ses olduğu için açamadım videoyu. Açtım ama işte etrafı gösterdim. Bugün İsfahan'a doğru gidiyorum trenle. Bakalım kaç tümen, ne olacak, ne bitecek. Göreceğiz şimdi. Burası da Tahran tren istasyonu. Şimdi içeri doğru gidelim bakayım. Ama trenler bayağı ucuz diyorlar. Bakalım neymiş. Aa, güvenlik kontrolü var. Hadi görüşürüz. Şimdi şu arkamdaki yerden giriş yaptım. Şuradan giriş yaptım. Burada bilgi yeri var. Şurada şurada Türkçesi var. Yani böyle. Buradan da bilet almaya gideceğim şimdi. Ha, sağdan. Üst kattaymış. Bilet almaya da üst katta. Bakalım kaç tümenmiş. En ucuzunu alacağım. Şu an nereden çıkacağımı bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben İsfahan'a gidecektim ya. Gittim konuştum. Dediler ki şu an dolu, bugün dolu, yarın da dolu. Gidemezsin. Sonra dedim o zaman Kum'a gideyim. Kum'a sordum. O da varmış saat akşam 6'da ve fiyatı inanılmaz ucuz. Yaklaşık 150 kilometre falan yol. Ve tren bileti yaklaşık 7 tümen tuttu. O da yapıyor herhalde 3 lira yapıyor. <laughs> 3 liraya şimdi 150 kilometre yol gideceğim. Hadi bakayım. Ama akşam 6'da, ondan önce de dedim bari gezeyim daha, çünkü saat 10.30 falan gezeyim dedim. Şimdi gezeceğim işte. Gülistan Sarayı var. Kapalı Çarşısı var. Şimdi istasyondan çıkalı bayağı oldu. Herhalde çok bayağı olmadı da bir 20 dakika falan oldu. 20 dakika falan yürüdüm. İstasyondan çıkar çıkmaz hemen etrafımı taksiciler soruyor böyle. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bir de anlıyorlar Türk olduğumu. Gel diyor ki işte nereye gideceksin diyor. Diyorum işte şu saraya gideceğim. Bana diyor 200 tümen. 3 kilometreye 200 tümen diyor. Yani en fazla alması gereken 30-40 iken benden 200 tümen istiyor. <laughs> Bir de Türkçe konuşuyor. Bir de Türk'ü. Ben 200 tümen deyince direkt gülmeye başladım. O da ben güldükçe fiyat düşürüyor. Ben güldükçe fiyat düşürüyor. Dedi ki kaç tümen istiyorsun? Dedim 10 tümene götürüyorsan götür. O da sonra bıraktı gitti. 10 tümenle götürmüyorum dedi. Şimdi metroya geldim.
Lan çıldıracaktım az kalsın ama sonra sonu güzel bitti. Bilet almaya da gidiyorum. Dedim işte birkaç aileye sordum bana bilet alır mısınız diye. Onlar da kartla alacakmış. Bana alamadılar işte. Sonra gittim bilet alma yerine. Adama cama vurdum. İçeride kimse yok. Cama vurdum. Çıktı birisi. Telefonla konuşuyor. Bana bakıyor. Ne? He he diyor. Diyorum İngilizce biliyor mu? Yok. Türkçe biliyor mu? Yok. Sonra gitti içeri. Hiçbir şey demeden. Sonra işte oraya, yan tarafa doğru gittim. Orada güvenlik görevlileri vardı. İşte onlara sordum ne yapayım falan diye. Bilet nerede alacağım diye. Dedi ki nerelisin? Türk'üm. Adam direkt dediği şey gel bana konak ol. Dedim yok ben gidiyorum Kum'a gideceğim dedim. Ondan sonra dedi iyi tamam şuradan kenardan geç. Hani şeyden para bas bilet basma o kenardan geç aşağı git dedi. Sıkıntı yok dedi. <laughs> Yani Türk olduğumu söyleyince metroya beleşe binmiş oldum. Ondan sonra adam evine çağırdı. Şey yaptı yani direkt adam yaptığı tepki bu oldu. Cidden çok garip yani ya. Güzel bir his bence. Metrodan çıktım. Bir dakika yürüdükten sonra böyle bir yere geldim ama burası değil herhalde ya. Her yer kapalı. Tüm dükkanlar kapalı. Zaten haritada da daha ileride gösteriyor. Biraz daha yürüyeceğim. Bilmiyorum, garip. Garip bir yer. Her yer kapalı ama. Neyse yürümeye devam. Arkadaş şimdi böyle bir yere girdim. Böyle pazara girdim de. En sonunda girmişim. Zar zor burayı buldum. Bakalım ne varmış burada ya. Neyse burası beni çok sarmadı. Ben dışarı doğru çıkayım bakayım. Dışarısı daha güzel duruyor. Bayağı kalabalık ama. Ulan nereye geldiğim konusunda çok bir fikrim yok ama. Şurada güzel bir kapı gördüm. Oraya doğru gideyim bakayım ne varmış. Arkadaşlar şimdi herkese merhaba. Gülistan Sarayı'na geldim. Olaylar, bir sürü olaylar yaşadım. Çıldıracaktım. Bir şeyler oldu. Şimdi turistlere 600 tümen yani 250 lira istiyorlar giriş için. Ama yerli halka 43 tümen istiyorlar. O da yaklaşık 17-18 lira yapıyor. Bir de diyorlar ki yok yerli halkla turistler aynı parayı ödüyor. Gittim baktım o şeyden sıradan baktım öyle bir şey yok. Sonra gittim başkalarına sordum siz benim için alır mısınız? Ben size parasını vereyim daha ucuza girmiş olurum diye onlara söyledim. Sonra gitti onlar da adamlarla konuştular, tartıştılar, bir şeyler oldu. Hallolmayınca adamlar benim için biletimi aldı. Allah razı olsun, teşekkür ederim. 250 lira benim için para verdiler ki bu 250 lira yani Türkiye'nin 500 lirası gibi bir fiyat yapıyor gerçekten. Aşırı pahalı. Hani bize Topkapı Sarayı'na girerken 500-600 lira veriyorlar ya işte. He, diyoruz ki o bu salaklar bu parayı mı veriyor? He, verdik. Ben vermedim ama benim için verdiler. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ki de güzeldir.
Öyle oldu yani. Tartıştık, şeyler ettik. Sırada bekliyorum. Türkçe konuşanlar var diyorum işte oğlum bana yardım edin, şöyle yapın böyle yapın. Onlar da bir şey yapamadılar. Çıldıracaktım yani. Öyle zar zor şimdi. İçeri girmeye başlayayım. Şimdi biraz da sarayı anlatayım. Bu saray da yaklaşık 1400'lü yıllarda Kaçar Hanedanı tarafından yapılmış. Ama daha sonra işte ilk başta kale olarak yapılmış. Daha sonra yıkılmış, bir şeyler olmuş. Sürekli arızalar çıkmış. En sonunda 1800'lü yıllarda böyle restore edilmiş. Şimdi içine gireceğim biraz. Burası da mermerden yapılmış bir taht. Taht da maşallah yani. Bizim Topkapı'yı gezdim, böyle bir taht görmedim ben. Maşallah. Şimdi bir tane binanın içine geldim, böyle tablolar falan var bir sürü. O İran prensesi herhalde. Kimmiş? Yok, bu prensmiş. <laughs> Böyle. Bu arada piyanolar çok meşhur burada. Burada var bir tane, şurada var. Fransız yapımıymış. Böyle. Burada hanedan üyeleri var. Yine bir piyano. Neyse devam edelim. Ama canım sıkkın hala. O 250 lira davasından dolayı canım sıkkın. İnşallah başka yerlerde, başka müzelerde yine böyle fiyatlar çıkmaz karşıma, yoksa çıldırırım. Şimdi yalan yok, gitgide daha güzelleşiyor. Şimdi böyle bir mekana geldim. Burası Topkapı'daki şeyler gibi işte, eserler gibi. Böyle güzel bir salona geldim. Rengi çok hoşuma gitti. Salonun rengi çok güzeldir. Vay vay vay. Şimdi bu kısımda ayağımıza galoşlara giydik. Böyle. Burası Sultan'ın salonu. Gerçekten çok güzelmiş ya. Şimdi burası da Şah'ın yabancı ülke temsilcilerini ağırladığı yermiş. Bu gerçekten de daha güzel ve çok geniş. Şunlar da şunların ne olduğunu tam olarak anlamadım.
Ama çok kalabalık ya. En son yine bir şeyler çektim ama nerede kaldığımı bilmiyorum işte. Şu an bahçeye çıktım böyle. Bahçeye geziyorum. Daha da güzel yerler gibi duruyor. Ne böyle? Şurada yüksek yüksek bina var. Aynı sarayın içinde. Bakalım orada ne varmış. Ama çok güzel bir yer burası ya. Allah Allah. Şu şekil para verip kostüm giyip böyle kendi fotoğrafınızı çektirebilirsiniz. Böyle. Arkadaş bu ne böyle ya? Lan dolaş dolaş bitmiyor. Saray cidden bayağı büyük. En az 2-2,5 saatiniz gider sarayda gezerken. Öyle diyeyim yani 2-2,5 saatinizi ayırabilirsiniz rahatça. Güzel bir saray, büyük bir saray. Bahçesi ayrı güzel. Yani rahat 2-2,5 saat ayırırsınız. Gezersiniz, sonra da bahçesinde oturup çay içip dinlenebilirsiniz. Öyle bir saray diyeyim ben size. 600 tümen en son. Yani 250 lira. O da yapıyor işte 12-13 dolar yapıyor. Ona göre hesaplayın. Şimdi yemek yemek için bir yer arıyorum ama bulabilirsem yiyeceğim. Karnım aşırı acıktı. Ama birçok dükkan kapalı. Hem Nevruz'dan dolayı hem de Ramazan olduğu için kapalıymış. Yemek arıyordum. Sonra yemek buldum. Yemek yedim. Oradan çıktım işte. Sonra metroya bindim. Metrodan 3 farklı metroya binerek tren istasyonuna tekrar geri geldim. Burada şimdi yaklaşık 1 saat, 1,5 saat uyudum biraz. Dinlendim ha şurada. Şurada uyuduydum şöyle. Bineceğim tren buymuş. Ama ne olacak bilmiyorum. Bakayım hangisi acaba. Şu ileriden birisinden sorup bineyim. Merci. Daha demin gösterdiğim tren yanlış trenmiş. Onu hemen karşıdaki çift katlı trene bindim. Burası da çift katlı işte. Alt katındayım şu an. İlk başta üst katına binmiştim. Sonra benim oturduğum yer başkasınmış. O geldi beni kaldırdı. <laughs> Şimdi buraya geçtim böyle. Ters ters gidiyorum.
Gelmişiz ya. Tuvaleti falan çekecektim de gelmişiz vallahi. Hadi iniyorum o zaman.
Selamünaleyküm, selam olsun.
Ama kendine bakıyorsun sen. Buraya. Et ve tavuk. Şöyle. Et. Burası çok aşırı kutsal bir yer. Özellikle Şialar için çok kutsal gerçekten. Gerçekten çok.